Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün bir dairemizde su kaçak tespiti için geldik. Kaçağımızın yerini nokta olarak tespit ettik. Soğuk su tesisatında bir kaçak. Kaçağımız, e, borularımız şöyle geçiyor. Şuradan. Kaçağımızın yerini termal kamera ile bulduk. Kaçağımız tam şu işaretlediğimiz noktada, e, soğuk su tesisatında borumuzda kaçağımız var. Ee, şuradan borumuzu, iki fayansımızı kırıp bu borumuzu tamir edeceğiz. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Şurada bir T'miz var. Muhtemelen sorun T'den sonraki yerde, yani T'de. Zaten bu T bağlantı noktalarında var ne varsa. Her zaman T bağlantı noktalarında sorunumuz oluyor. Kaçağımızın yerini işaretledik. Devam edelim. Evet, kaçağın yerini gördüğünüz gibi işaretlediğimiz noktada şuradan tespit ettik. Şöyle size. Tabii su dolduğu için ses duyulmuyor. Şurada kaçağımız mevcut. Şurada. Buradan T'ye kadar değişecek. Evet, kaçağımızın yerini açtık. Şöyle size suyu da göstereyim. Su hemen şurada gördüğünüz. Hı, öbür tarafı göstereyim. Şurada.
Ana
Burada.
bunu patlamışlar.
Yarılmış. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Evet, kırım ve onarımı yaptık. Gördüğünüz gibi iki fayans kırdık çünkü tam kaçak iki fayansın birleşim noktasındaydı şurada. Şuradaydı. Şurayı da ek için kırmak zorunda kaldık. Yırtıktı bir de. Ee, kaçağımızın yerini yaptık. Siz de Ankara Genel Su Kaçak Tespiti Kalı Gider kanal açma için sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden bize ulaşabilirsiniz. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın.